Merhabalar sevgili 5. sınıf öğrencilerim. Ben öğretmeniniz Cemal Hoca ve bu videoda sizlerle virgülün görevlerini öğreneceğiz. Peki virgülün görevlerini nasıl öğreneceğiz? Sizler için hazırladığım çok güzel iki etkinliği çözerek virgülün görevlerini öğrenmiş olacağız. Hazırsan hemen ilk etkinliğimizle başlamak istiyorum. İlk etkinliğimizde sevgili öğrencim virgülün tüm görevlerini sağ tarafa başlarına rakamlar vererek yazdım. Bak şu an ekranda görüyorsun, tam 1'den 11'e kadar virgülün görevlerini sağ tarafa yazdım. Demek ki bu videoda bu etkinliği bitirdiğimiz zaman seninle virgülün tam 11 farklı görevini ne yapmış olacağız? Öğrenmiş olacağız. Peki ilk etkinlikte bizden ne istiyor? Gel hadi hemen seninle birlikte okuyalım. Aşağıda virgül işaretinin kullanıldığı cümleler ile virgülün görevleri karışık olarak verilmiştir. İlgili cümle ile ilgili görevi eşleştiriniz. Yani şunu demek istiyor. Şu cümlede ben virgülleri şurada kullandım. Lütfen kullandığım yer ile ilgili görevi şuradan sağ taraftan bul ve eşleştir. Bu sayede de seninle birlikte bunları eşleştirdiğimiz zaman ne yapmış olalım? Virgülün tüm görevlerini öğrenmiş olalım. Sevgili öğrencim, şu 5.ye kadar birlikte öncelikle çözeceğiz. Çünkü 5'e kadar virgülün hep kelimelerle ilgili görevlerini yazdım önce. Öğrenmemiz kolay olsun diye. Önce virgülün kelimeler ile ilgili görevlerine seninle çok kısa bakalım. Sonra sol taraftan bu 5 tane görevi birlikte bulalım. İlk görevimiz neymiş bakalım. Birbiri ardınca sıralanan kelime ya da kelime öbeklerinin arasına konurmuş. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimelerin arasına konurmuş. Evet gibi, hayır gibi, red ya da kabul bildiren kelimelerin arasına konurmuş. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özneyi göstermek için virgül işareti kullanabilirmişiz. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra virgül işareti kullanabilirmişiz. Şimdi 5 tane görev sağ tarafta yazıyor. Peki ilk cümleyi seninle birlikte hemen okuyoruz. Okumak.
Virgül, okumak. Sürekli okumak istiyorum. Sevgili öğrencim, okumak kelimesi kaç kere tekrar etti? 1, 2, 3 kere tekrar etti. Virgülü ben nereye koydum? Tekrar eden okumak sözcüklerinin, kelimelerin arasına koydum. Peki 1'den 5'e kadar tekrarlanan kelimeler arasına konur maddesi kaçtaydı? Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasına konur maddesinde biz böyle bir şey istiyoruz. Lütfen dikkat et. Aynı kelime, farklı kelimeler değil. Birebir aynı kelime tekrar tekrar olursa biz bunların arasına virgül koyuyoruz. O zaman şuraya seninle ne yazacağız? Seninle birlikte şuraya 2 yazacağız. Şimdi aşağıdaki cümleyi okuyalım. Ortada bir buz, bir sargı bezi, bir de sedye varmış. Ambulans falan yokmuş. Yani buz, sargı bezi, sedye ve ambulans. Bunlar sözcük, bunlar kelime. Kelimelerin arasına ne gelmiş sevgili öğrencim? Kelimelerin arasında virgül var. Arka arkaya sıralanan, birbiri ardınca sıralanan 1, 2, 3, 4 tane kelimenin arasına ne gelmiş? Virgül gelmiş. Ama bu kelimeler aynı kelimeler değil. Hepsi farklı kelimeler. Bir tanesinde buz diyor, bir tanesinde sargı bezi diyor, bir tanesinde sedye diyor, bir tanesinde ambulans diyor. O zaman hangisini seçeceğiz? Mesela hitap olur mu? Olmaz hocam. Mesela evet yok gibi kelimeler olur mu? Olmaz hocam. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ya da kelime gruplarının arasına konur görevini seçeceğiz. Niye? Farklı kelimelerin arasına virgül koyduğumuz zaman birbiri ardınca sıralanan sözcüklerin arasına virgül koymuş oluyoruz. Buraya seninle 1 yazıyoruz. Peki ya şöyle evet hayır gibi bir cümle yok mu? Onu da bulsak da ona hemen seninle birlikte 3 yazsak. Nerede var? Şurada sayın okul müdürüm demiş. Burada babam demiş. Burada evet demiş. Aa bak, evet, hayır, peki, tamam, olur, hay hay, öyle gibi red ettiğimiz ya da kabul ettiğimiz durumlarda biz o kelimeden hemen sonra virgül kullanıyoruz Türkçe'de. O zaman şununla neyi eşleştireceğiz? Şunu eşleştireceğiz. Şuraya seninle 3 yazacağız.
Peki elimizde şu an iki tane örnek kaldı. Bir tanesinde sayın okul müdürüm diyor. Bir tanesinde de diyor ki babam virgül bana her gün güzel yemekler pişiriyor. Sence hangileriyle bunu eşleştirmemiz gerekir? Hitap için kullanılan kelimelerden sonra virgül konulmuş. Bu cümlelerin hangisinde hitap var? Aferin sana sayın okul müdürüm derken biz ne yaptık? Saygılı bir şekilde okul müdürümüze hitap ettik. O zaman ne yapacağız seninle? Şununla şunu eşleştirip şuraya güzelce maviyle bir ne yazalım? 5 yazalım. Peki bir tane cümlemiz kaldı. Şurada da bir tane rakamımız kaldı. Babam bana her gün güzel yemekler pişiriyor. O zaman buraya ne yazacağız? 4 yazacağız seninle sevgili öğrencim. Peki Cemal öğretmenim, uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özne ne demek? Ben öznenin ne demek olduğunu bilmiyorum. O yüzden bunu gördüğüm zaman nasıl çözmeliyim diye sorabilirsin bana parmak kaldırıp ve çok da güzel bir soru olur. Özneyi belirtmek için konur dediğimizde sevgili 5. sınıf öğrencim şunu kastediyoruz. Babam bana her gün güzel yemekler pişiriyor. Bu cümlede yemek pişiren, yani bu cümlede yapılan işi kim yapıyor? Özne bu demek. O cümledeki işi yapan kişiye biz seninle birlikte özne diyeceğiz. Bu özneyi ne zaman öğreneceksin biliyor musun? 8. sınıfta öğreneceksin tam olarak. Ama şu an 5. sınıfta sen işi yapan kişinin özne olduğunu bilsen benim için yeterli. Zaten ilkokulda sınıf öğretmeni sana bunu biraz öğretmişti. Bu cümlede işi yapan, yani yemekleri pişiren babam olduğuna göre babam kelimesinden sonra virgül görürsem aklıma hemen ne gelecek? Bu görev gelecek diyorum ve virgülün kelimelerle ilgili tüm görevlerini seninle bitirmiş oluyoruz. Şimdi virgülün nesine geçeceğiz? Cümlelerle ilgili görevlerine geçeceğiz. Bir tanesini okuyorum. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Bu ne demek biliyor musun sevgili öğrencim? Şöyle bir tane cümle olsun. Cümle bitsin. Şuraya bir tane virgül koyayım. Sonra yeni cümle başlasın ama şu yeni cümlenin ilk harfi de küçük başlasın. Çünkü büyük başlarsa eğer buradaki ilk harfimiz, o zaman nokta kullanmış oluruz. Nokta yerine virgül koyup küçük başlıyorsak bu görevi bulmuşuz demektir. Hemen sana bir tanesini göstermek istiyorum.
Annem işten eve geldi. Cümlem bitti. Virgül koydum. Ellerini güzelce yıkadı. Annem işten eve geldi birinci cümlem. Ellerimi güzelce yıkadı ikinci cümlem. Peki ikinci cümlem küçük harfle başladı. Çünkü ikisinin arasına ne koydum? Virgül koydum. Cümleleri birbirinden ayırmak için diye kısaca aklında tutabilirsin. O zaman buraya seninle ne yazacağız? 6 yazacağız. Peki tırnak içerisinde olmayan alıntı cümlelerden sonra konur demiş. Metinlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur demiş. Sonra da 9'da demiş ki cümle içerisinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konur demiş. Şimdi bu 3 tanesinin sana ne olduğunu anlatacağım. Sen bu 3 tanesinin sol taraftan bulacaksın. Bu sefer kendin bulacaksın. Sana güveniyorum. Sevgili 5. sınıf öğrencim, tırnak içerisinde olmayan alıntı cümlelerden sonra konurla ilgili örnek bir cümle bulmak istiyorsan en kolay yolu şu. Bir tane cümlemiz olacak, virgül olacak. Sonra cümlemizin sonunda dedi şeklinde bir söz olacak. Eğer cümlemizin sonunda dedi varsa, cümlemizin sonunda demiş varsa, cümlemizin sonunda diyor varsa, yani bir başkasının söylediğini bana dedi, demiş, diyor şeklinde aktarıyorsa tırnak içerisinde olmayan alıntı cümlelerle ilgili bir virgül kullanmışız demektir. Şimdi şu 3 tane cümleden hangisi acaba bu diyor diye hemen seninle bakacağız. Burada Ankara'ya babaannemin yanına gideceğiz. Hocam burada dedi gibi bir şey yok. Ödevlerimi yapmayı unuttum virgül dedi. O zaman bu dediği görünce aklımıza kaç gelecek? Aferin sana. Elbette ki 7 gelecek. Buraya seninle 7 yazacağız. Peki şurada bir yerde konuşma bölümü falan diyordu. Ben hatırlıyorum. Konuşma bölümünden önceki ifade, sen ilkokulda konuşma çizgisini öğrenmiştin. Biz konuşma çizgisinde ne yapıyoruz seninle? Şöyle uzun bir çizgi çekiyoruz. O zaman konuşma bölümünden önceki ifade varsa bir yerlerde uzun çizgi olmalı. O uzun çizginin üstünde bir virgül olmalı. Şu ikisinin hangisinde bu var? Hadi gel birlikte bakalım. Hangisinde?
Aferin sana. Hocam şurada var, bu anahtar köşkü de açar dedi. Bahçe kapısını açtı. Ayşe Hanım'a bu anahtar köşkü de açar dedi. Şurada konuşma çizgimiz var. Konuşma çizgisinden önce virgül var. O zaman buraya seninle 8 yazarız. Peki 9 nereye kaldı? 9'u senden önce ben çözeyim hemen. En kolayları her zaman ben çözerim. 9'u da buraya yazdık. Peki 9'daki görev neydi? Tekrar hatırlayalım seninle. Ara sözleri ayırmak için ara sözlerin başına ve sonuna konur. Şimdi iki tane virgül var hocam burada. Bir başta var, bir de sonda var. Demek ki bu arada kalan söze biz ara söz diyoruz. Ama ara söz ne demek hemen sana öğretiyorum sevgili öğrencim. Ankara'ya yarın gideceğiz. Aslında bana söylemek istediği temel cümle bu. Ama bu cümlenin içerisine küçük bir bilgi saklıyor. Bu bilgiyi de iki tane virgülün arasına saklıyor, yerleştiriyor. Hangi bilgiyi yerleştirmiş? Gel hemen seninle bakalım. Babaannemin yanına, Ankara'ya, yani babaannemin yanına yarın gideceğiz. Ankara'ya yarın gideceğiz derken iki tane virgülün arasına bu şekilde başka bir bilgiyi saklarsa, yerleştirirse ben ona ara söz diyorum ve bu ara sözlerin hem başına hem de sonuna seninle birlikte virgül koyuyoruz. Bir tane daha yapalım mı bununla senden? Şöyle şurayı ben biraz sileyim. Ekranı çok karaladım. Şöyle şuraları sileyim, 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 sileyim. Şurada bir büyük bir boşluk oluşturalım ve seninle bu ara sözü bir tane daha yapalım. Mesela diyelim ki ne olsun? Hangi şehir olsun? İstanbul olsun mu? Olsun. İstanbul'u ya da İstanbul'a diyelim, gel. İstanbul'a şöyle bir tane virgül atalım. Bir tane de virgül şuraya atalım. Buraya ara söz yazacağız. Buraya küçük bir bilgi saklamamız lazım seninle. İstanbul'a en sevdiğim şehre. Bak araya ben bu şehri çok seviyorum gibi küçük bir bilgi sakladık seninle. Devam edelim. İstanbul'a en sevdiğim şehre Haziran ayında gideceğiz diyelim. Haziran ayında gideceğiz. Aslında cümlemizin temeli şu. İstanbul'a Haziran ayında gideceğiz bilgisini veriyorum. Ama o bilgide iki tane virgülün arasına küçük bir bilgi sıkıştırıyorum. O bilgiye de biz seninle ne diyormuşuz? Ara söz diyormuşuz. Bunu da öğrendik. Virgülün görevleri bitti mi? Bitmedi. İki tane görevimiz kaldı ama bu iki tane görevi eşleştirmek bence çok kolay.
Bunları sen tek başına da çok rahat eşleştirebilirsin. Bak, bir tane görevi ben okuyorum ama ben eşleştirmeyeceğim burada. Sana güveniyorum. Bu ikisini senin doğru bir şekilde eşleştireceğinden eminim. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için kullanılır. Kitap, dergi ve benzeri eserlerin künyelerinde yazar, eser, basım evi gibi maddelerden sonra virgül konur. O zaman şurada bir yerlerde sayılardan sonra kesirli sayıların arasına virgül konmuş. Bir yerde de künye, kitap künyesinin arasına, aradaki bilgilere virgül konmuş. Bence bunu sen çok kolay kendi başına ne yapabilirsin? Eşleştirebilirsin. O yüzden burayı sen eşleştiriyorsun. Ben seni beklerken diğer etkinliğimize yavaş yavaş şöyle geçiyorum. Sen eşleştirmeni yap. Ben diğer etkinliğimi şöyle yukarıya doğru çıkartıyorum. Yaptın değil mi eşleştirmeni? Aferin sana. Doğru yaptığını düşünüyorum. O yüzden cevabı söylemeyeceğim. Sana güveniyorum. Şimdi yeni etkinliğimiz. Yeni etkinlikte diyor ki sıra sende. Aşağıdaki cümlelerde uygun yerlere virgül işaretini koy ve virgülün görevini de lütfen boşluğa yaz diyor. Şimdi virgül işaretini koymak kolay. Görevlerini yazarken ben görevleri nereden hatırlayacağım? Görevleri hatırlayamazsak ne yaparız biliyor musun sevgili öğrencim? Şurada 11 tane görev vardı ya, gideriz oradan bakarız, oradan kopya çekeriz seninle. Merak etme. Şimdi bize öğretmenimiz böyle bir cümle verirse biz bu cümlenin neresine virgül koyacağız, neresine nokta koyacağız? Bunu öğrenebildin mi, öğrenemedin mi? Benim senden istediğim bu. Bunları çözebilir misin? Başlıyoruz. Kalem, silgi, defter ve kitap aldık. Cümlemiz bitti. Cümlenin sonunu ben yapmak istiyorum. Çünkü en zor orası. Cümlenin sonuna ne koyarız burada? Nokta koyarız. Peki cümlenin içerisindeki kalem, silgi, defter gibi farklı kelimelerin arasına ne koyarız sevgili öğrencim? Bak, arka arkaya sıralanmış farklı kelimeler görürsek buralara seninle virgül koyarız. Peki bunun görevini yazacağız seninle. Ne yazacağız buraya? Hemen gidelim. Hemen şu kelimelerin arasına bakalım. Şurada ne yazıyordu? Birbiri ardınca sıralanan kelimeler arasına konur. O zaman biz gelelim şuraya, diyelim ki seninle ne diyelim? Birbiri Ardınca sıralanan kelimeler. Tabii ki ben çok çirkin yazıyorum ama senin benden çok daha güzel yazdığından eminim. Ben artık yazı yazmayı unutmuşum. Okulu bitireli çok fazla olduğu için ama eminim ki sen 5. sınıfta çok güzel yazıyorsundur. Birinciyi bitirdik. Hazır mısın? İkincideyiz. Kardeşim en çok mavi rengi sever. Sonda ne olacak? Tabii ki sonda nokta olacak. Peki kardeşim en çok mavi rengi sever. Hatırlıyor musun? Sana bir şeyden bahsetmiştim. Cümlede yapılan bir iş olursa ve o işi yapan bir kelime olursa. En çok mavi rengi kim severmiş? Kardeşim severmiş. O zaman buraya seninle ne atıyorduk? Virgül atıyorduk. Peki şuradaki işi yapan kişiye ne diyorduk sevgili öğrencim? Biraz daha sesli söyle, duyamıyorum. Evet, özne diyorduk. O zaman buraya ne yazacağız seninle? Hatta maviyi alalım. Özneyi ayırma görevi. Böyle kısaca yazsak yeter. Öğretmenimiz bizi çok rahat anlayabilir. Merak etme. Hemen şu aşağıdaki sarı renge geçiyorum. Seni çok seviyorum dedi. Noktayı ben koyacağım. Şuraya bir nokta koydum. Peki seni çok seviyorum dedi. Şurası küçük harfle başladığına göre şuraya virgül atman gerektiğini biliyorsun. Aferin. Peki şurada dedi olursa, demiş olursa, diğer olursa bu cümle neydi? Bu cümle bir başkasının söylediği cümleydi. Bu cümleyi bize bir başkası aktarıyordu. O zaman ne yapıyorduk buraya? Seninle ne yazıyorduk? Alıntı cümleyi göstermek için buraya virgül koyduk diyoruz. Son örneğimize geçiyoruz seninle. Kırtasiyeye gittik, kalem aldık. Sonuna nokta koydum. Kırtasiyeye gittik. Bu bizim birinci cümlemiz. Kalem aldık. Bu bizim ikinci cümlemiz. Bu sefer ardı ardına kelimeler sıralanmadı da şuraya virgül koyacağız biliyorum, aferin. Bu sefer ardı ardına cümleler sıralandı. O zaman böyle olduğu zaman biz seninle buraya ne yazıyoruz? Sıralı cümleleri, yani ardı ardına sıralı gibi düşün. Sıralı cümleleri ayırmak için buraya seninle birlikte ne koyduk? Virgülümüzü yerleştirdik. Sevgili öğrencim, ben bir cümlede virgüllerin nereye atılması gerektiğini senin çok iyi bildiğini biliyorum. Ama bu videoda seninle birlikte aynı zamanda neyi öğrenmiş olduk? Virgüllerin görevini bize öğretmenimiz sorarsa artık bunları da ne yapabiliriz? Seninle birlikte söyleyebiliriz. Artık virgülle ilgili her şeyi öğrenmiş olduk.
Peki 5. sınıftaki diğer konuları nasıl öğreneceğiz? 5. sınıf Türkçedeki tüm konuları seninle birlikte etkinlik çözerek öğreneceğiz. Bunun için ne yapmalısın? Abone ol tuşuna basmalısın. Abone olmalısın ki ben 5. sınıfta yeni bir video attığım zaman sen hemen o videonun bildirimini al, hemen koş gel, birlikte 5. sınıfın tüm konularını seninle öğrenelim. O yüzden sevgili öğrencim, abone olmayı, bildirimlerini açmayı, takipte kalmayı ve çok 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 hoşça kalmayı lütfen unutma. Hoşça kal.